Elimde bir tane iPhone 16 Pro Max var. Telefonumuzu alıp gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Kazı kazan ile telefon alma serimizi başlatıyorum. Elimde kazı kazan kartlarım var. Bu kazı kazan kartlarını kazıyacağım. Bakalım bu kazı kazan kartlarıyla telefon alabilecek miyiz arkadaşlar? Buradan telefon alabilecek miyiz? Hemen içeri giriyoruz.
Yani
Kısaca size telefonları gösteriyorum. Bakalım bunlardan bir tanesini alabilecek miyiz?
seni bile çekiyor abi.
Kazı kazan ile arkadaşlar. Şansımız var mı? Deneyeceğiz, göreceğiz. Belli mi olur? Belki de bir iPhone 16 Pro Max alır çıkarız buradan arkadaşlar. O arkadaşlar, elimde bir tane iPhone 16 Pro Max var. Bakalım bu telefonlardan bir tanesini alabilecek miyiz? Arkadaşlar, buranın da telefon ve adres bilgisini açıklamalar kısmına bırakırım. Gayet hoş, güzel telefonlar varmış arkadaşlar. Hemen şöyle size, o yeter yeter. Bence bu kadar yeter. Hemen biz kazı kazan kazıyalım. Kazıyalım bir an önce. Telefonumuzu alıp gidelim arkadaşlar.
İlk ben kazıyım abi. İlk ben kazıyabilir miyim? Heveslendim.
Tamam, gel bakalım sana kazıtalım.
Peki ben faydalanabiliyor muyum çıkarsa?
Çıkarsa senden telefon alacağız işte. Sen de telefon satmış olacaksın.
Bana çıktı mesela. Kendimden bir telefon alacağım. <laughs> Bana çıkarsa.
Evet, hangisini kazımak istersin?
Telefoncu olarak ben kazıyacağım. Çıkarsa kendimden telefon alacağım. Çok heyecanlıyım. Şimdi bakalım. Bunu çektim. Kazıyalım mı?
Şöyle önce ama kazırken de şey yapacaksın.
Şöyle.
Önce kazanan numaraları kazıyorsun. Evet, 11, 44, 15, 23, 25 ve 43 kazanan numaralar. Bakalım bu numaraları bulabilecek miyiz? Evet, şimdi sıradan kazıyalım.
Vodafone.
31 var mı? Yok. 33, 13, 24.
3, 24. Burada çıkmadı herhalde.
Evet, bir tane atnalı var. 14 yok.
14 yok.
30 yok.
Yok. 28 yok.
28 yok. 20 yok.
20, 34 yok.
34 yok.
Buraya kazıyalım.
Evet, orayı da kazıyalım.
12 yok. 32.
39, 9, 3, 5.
Şansımız yok. 5,
Evet, son sıra.
29, 26, 4, 10, 43. Hiç yok.
Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Alt nalını bulduk.
400 TL kazandı. Alt nalında Bursa'nın
Alt nalının altına ne yazıyor? 600 lira.
alt nalı.
Evet, 600 lira burada para çıktı.
Nasıl çıktı 600 TL?
600 TL para çıktı burada.
Ciddi misin?
Evet, 600 lira para var. Şimdi diğer kartları da kazacağız. Bakalım burada telefon parasını çıkarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, burada 600 TL alt nalını bulduk. 600 TL para yaptık. Diğer kartlarda bakalım bir şey çıkacak mı? Kazımak ister misin? Şansın güzel gidiyor.
Öyle mi?
Bize bir telefon ver buradan diyorum sana.
Hadi bakalım.
Evet, önce kazanan numaralarla devam edelim. 42, 34, 38, 8, 44, 43.
Bu kadar.
Tamam, bu kadar. Evet, sıradan devam ediyoruz. 1 yok. İkinci numaramız 28 yok. 27 yok. 30 yok. 13 yok. 33 yok.
5 yok.
45 yok. 9 yok.
Hadi var çıksın.
32 maalesef.
Alt nalı da yok bu sefer.
6 yok. Şöyle tutayım ben. Sen kazı.
25 yok.
25, 11, 22,
16.
16, 10.
Biz bu sefer buradan başlayacağım.
Oradan başlayalım. 18 yok. 26, 20, 40.
Son şansımız, heyecanlıyım.
Son şans ve 48 yok.
500. O da yok.
Evet, ikinci kartımız boş çıktı arkadaşlar.
Kaybettik.
Şimdi kazımaya devam eder misin yoksa ben kazıyım mı?
Kazıyalım mı? Kazı fark etmez.
He?
Sen kazı, bu sefer senin şansın olsun.
Tamam. Evet, şimdi bakalım.
Önce kazanan numaralarla devam ediyorum. 3, 30, 43, 14, 2 ve 8 arkadaşlar. Şöyle 39, 9, 7, 21, 16, 42, 44, 22. Evet, bir adet yonca var. 1000 TL. 3 taneyi tamamlarsak 1000 TL alacağız. 33 yok. 25, 26, 40, 6. Evet, bir yonca daha var. Hadi bir yonca daha. 10, 37, 38, 1, 29, 41, 23, 18 ve 28 arkadaşlar. Bu kartımız da boş. Sıradaki kartla devam ediyorum. Hadi bir telefon. iPhone 16 Pro Max geliyor mu acaba?
Pro Max gelecek mi?
iPhone 16 Pro Max geliyor mu? Hızlıca kazıyorum. Kazanan numaraları 21, 46, 35, 12, 49 ve 44. 28, 24, 32, 20, 13, 42, 8, 27, 22, 4, 11, 38, 6, 14, 1, bir adet yonca 300 TL, 41, 43, 3, 29, 39, ay 49 çıkamadı ya. 48, 47, 46 var ya. Evet, bir yonca daha maalesef bu kartımız da boş çıktı. Sıradaki son kart. Telefon için son şansımız.
Çıksın, biz de iş yapalım. <laughs>
Evet, arkadaş buradan diyor ki bir an önce çıksın, ben de telefon satışı yapayım diyor.
Satışı yapayım.
Zaten telefonlar arkadaşımın biraz uygun indirimli veriyor. Açıklamalar kısmına da telefon numarasını bırakırım. 18, 21, 40, 36 yonca 1500. Evet, bir yonca daha 1500. Bakalım 1500 çıkar mı? 14 16 9 19 43 26 31 5 17 49 47 23 48 44 7 ve 24. Evet, son 3 şans. 35 1 ve 11. Maalesef bu kartta da bir şey yok. 600 TL ile kapattık.
600 TL ile size şarj aletini verelim. Yavaş yavaş.
600 TL ile anca şarj aleti alabiliriz arkadaşlar buradan. Evet arkadaşlar, bugün olmadı. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. 1000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hatta bu iş daha da büyür. Araba almaya kadar gidebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, burada istediğiniz kadar telefon kılıfı var. Burada JBL'in ürünleri. İnşallah bunlardan bir tane alacağız arkadaşlar.
Bir dahaki seride az para çıkarsa JBL yapalım.
Evet arkadaşlar, bugün kazı kazan ile telefon almak serimizi ilk bölümünü çektik. Bununla ilgili yeni seriler gelmesini istiyorsanız like'larınızı bekliyorum ve yorumlara bu konu hakkında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.